Arkadaşlar ikinci videomuz bugünkü. Evet. Burada bir ücretsiz kutu var. Açıyorum. Biraz sessiz mi oldu? Neyse. Kalsın. Dur görevlere bakalım. Ha, neyse boş ver. Oy. Rico alacağım ya. İçimden Rico geldi. Bu arada arkadaşlar <laughs> Simyon'u en çok neye benzetiyorsunuz isminden? Diye <laughs> ben böyle bir adamım.
Oğlum sen ne biçim bir ayaksın ya?
<laughs> Kimyon artık Simyon.
Oğlum ya biri beni domuza benzetirse? Ne yapacağım şimdi? Ben sana kalabalık için gitmezsem bana da Simyon demesinler.
Domuza benziyor. <laughs> Beni de söyleyeceğim. Simyon gerçekte hangi YouTube kanalına girip onun görselini bulabilirsiniz, onun kendisini. Hangi hayvana benziyor? Ben dur benim görsel <laughs> benim görselim nerede?
Oğlum! Ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne oluyor sana? Sana söyle yardımcı olalım.
<laughs> Benim görselim yok. Beni nereden tanıyacaklar? Şaka yapıyorum, şakasım ya. Seni <laughs> saçlarından öpüyorum şu an. Nasıl öpeceğimse görsel anahtar taşıyoruz. Neyse.
Bunu yapma ya, çay yap.
Şaka yaptım ya, Allah Allah. Sen de ne biçim adamsın.
Ya elmas kapmaca yapsa görevim var. Elmas kapmaca yapar mısın? Görevim var.
Sen yapabiliyorsun Simyon.
Ha, bir dakika yap.
Hatırlatayım. Dur. Bu arada şey çok güzel ya. İsmi neydi? El Primo'nun yeni gelen kostümü. Görmüş olabilirsiniz. Görmüş olamayabilirsiniz.
Ben biliyorum.
10 binlik çok güzel bir kostüm ya.
Neydi onun adı?
Böyle efektler falan çıkıyor.
Şey değil mi? Şey.
Yeşil bir kostüm.
Atom. Ya biliyorum dur.
Atomik El Primo. Atomik El Primo.
Ha? Onun gibi bir şeydi evet.
Dur ya, ben neden Dynamike alıyorum? Almıyorum. En güzel oynayacağım harita bu. Yani haritalardan biri.
Biliyor musun bu? Bu haritayı biliyor musun?
Evet. Kardeşim AFK kalma. Ha geldi. Yok oynayamazmışım. Penny varsa tabii ki. Penny de varmış.
Siz benim yok olduğumu mu zannettiniz? AFK kal. Ve hepiniz ölürsünüz. Ne güzel. Ne güzel hayat.
Sen bir ölme de ona baştan.
Karşıyım. Buraya kadar geliyorsan cesaretin fazla değil. Ya size bravo. İki peni atışında ölüyorsunuz. İki peni atışı bak. Gerçekten. Ne şi. Yarabbim yarabbim.
Abi sen de o zaman birazcık şey al yani.
Oo abi. Direkt bir şey oldu. Ultimi gördünüz mü arkadaşlar? Bence şekil hareketi ya o. Bayağı şekil hareketi. Aa pardon. Senin olduğunu görmemiş. Ve donar. Simeon onu ikisini alabilirsen çok güzel. Çok güzel olacak. Gel ölme.
Abi ne yapayım ya? Sinirimi bozma var ya.
Gel oğlum, gel oğlum buraya. Onluksun oğlum. Delirdi herhalde.
Gelmesinler oraya ya. Gelmesinler.
Sana demiyorum. Kardeşimize diyorum. Ölecek. Öldü. Sen ne biçim adamsın oğlum? Sen kardeş.
Ya bana mı diyorsun sen?
Kardeş dedik sana. Ya ben bu adamı öldürürüm ya.
Gene
Ben bu adamı öldürürüm.
oğlum siz ne ayaksınız lan?
Dur şurada. Vallahi şurada. Lan! Oradaymış.
Ya abi ya.
Ay mutluluğa bastım. Şeye basacaktım. İğrençli.
Ben kesinlikle şeyle oynamıyorum. El Primo alacağım. Abi yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani o Penny var ya, Penny. Ne biçim bir adamdı. Nasıl oynuyordu.
Adamın adı İslam.
<laughs> Baya komik bu arada adamın adı.
Komik değil bence.
İslam komik değildir ama yine de yani oyun adı olarak bence verilecek en iyi adlardan biri değil. Yani
Orası doğru.
o yüzden güldüm, yoksa İslam'a
Adam yalnız çok iyi Crow'la oynuyor.
<coughs> Allah'ım ya Rabbim. Sabahtan beri hapşırıyorum. Simeon öleceksin.
Helal abi.
Öldün.
Kendimi sinirli yok edeceğim abi, çok sinirliyim şu an.
İslam kardeşimiz.
Ulan.
Dur vallahi ultiyi bastım. Tam yanına. Ya tam ölüyordu.
Ya kaybettik işte ya. Ben değil dedim, en baştan da çok kötüyüm dedim.
Vallahi elimden en iyi gelenini yapmaya çalışıyorum ama yani bu kadar geliyor.
Sen nasıl öldürebiliyorsun?
Oradaki üçünü alabilirsin Simyon.
Ya şimdi uzaklaş. İslam pardon, İslam uzaklaşsın bir.
İslam.
İslam kardeşim. Ya niye öldük ya? İslam uzak dur sen adamlardan. Abi ne biçim insanlar ya. İslam kardeşimiz uzak dur. Adam uzak durmuyor. Abi uzak dursana. Adam ne? Lan uzak dur lan.
<laughs> Simyon delirdi.
Hele şükür ya. Uzak durmuyor adam, dalıyor ya. Böyle bir salaklık olabilir mi ya? Videoda mısın bu arada?
Evet.
Özür dilerim arkadaşlar salak dediğim için.
Hadi hızlan, 7. dakikasındayım.
Ay ben anlamıyorum abi, nasıl yapıyorlar? Ne biçim insan bunlar ya?
Şöyle Simyon, kupaları az olmasının nedeni çok yüksek kupalarda hesaplara sahip adamlar çok iyi oynuyorlar bu arada.
Bir dakika.
Geliyorlar.
O kadar
İkinci hesap açıyorlar. Böyle kupasını kasıyorlar falan. Böyle iyileştiriyorlar. Çok ben de öyleyim. Çok az kupayken bile acayip iyi oynuyorlar. Yoksa yeni başlayan biri böyle iyi oynayamaz. Mümkünatı yok. Aa buradaymış. Yapma. Simyon dalma dalma.
almayacağım zaten. Kaçıyorum.
Ha, internet donuyor.
Ben bu adamla karşı korumak için.
Hayır ya. Tekrar giriş yapmayı dene.
Heh. Şimdi ben şöyle bir yapıyorum.
Buraya
Evet tamam mı? Bir dakika. Ya abi.
halletmeye çalış. Geliyorum bir saniye. Ha geldim.
Ya AFK neden AFK kalıyorsun?
Ya tekrar internet çıkmıyor oğlum. İnternet çıkmıyor. Hani yakında olsam, iyi bir yerinde olsam, odasında olsam çekecek de mutfaktayım. Bunu da söylettirdin ya videoda. Şimdi.
Ne? Bak bana, bak bana.
<laughs> Simon'un bu halini koymam lazım da nasıl fotoğraf koyulduğunu bilmiyorum.
Sakın.
<laughs>
İnşallah koyamaz.
Bu deli bir Max ya.
Ben gelirken dal. Yanlış yerlerde dalma kedi.
Simeon iki hesap birden aynı nasıl başka cihaza aktarabilirim ya ben? Şu arkadaşın var ya, ona sor bir ya.
Ya ben
İki hesap birden nasıl aktarılır onu da söylesin.
bilmiyorum.
Arkadaşına sor dedim zaten, sana demedim.
Ya sokacağım zaten.
İyi de kendini yaparken iki hesap birden şeyini de yapmayı da öğren. Çünkü benim iki hesabı da aktarmam lazım. Güncel veya da kral geri geldiği bırakamam. Ya kaç gündür Shelly oynamıyorum. Shelly oynayalım arkadaşlar.
Ben Shelly oynasam lütfen. Vallahi bandita Shelly'm var lütfen.
Ne özelliği var bunun? <laughs>
Lütfen lütfen lütfen.
İyi o zaman. 10 dakikaya girdik ya. Videoyu kapatmak zorundayım. Hatta 12 dakika olsun.
Bay bay arkadaşlar.
12 dakika olsun. Boş ver. Biraz daha. Parça punch. Bu arada El Primo'nun küçüklük halleri bile hala deli yani. Hala yumruk atıyor küçüklük hallerine. Öldüm ya. Azıcık canı kalmıştı.
Ya neden ikide bir ölüyorsun?
Neyse arkadaşlar. 12 dakika olsun tam öyle kapatacağım.
Adam noob çıktı ya.
Aa, burada değilmiş adam.
Burada burada.
Neyse arkadaşlar, ben bari kapatayım.
Sen ölürsen ölmeni nefret ediyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Simyon görüşürüz de. Görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.